Yani üç taarruz kaldı şu anda Sangal Esports'ta.
Oo, Quadrel.
Quadrel.
Duydu onları.
Bulunduğu pozisyon çok tehlikeli olabilir Beşiktaş için. Birinci skor almayı başardı. Toplamda iki skora sahip. İçeri girdi. Üçüncüyü de çıkardı.
Quadrel.
Quadrel bir anda çevirecek. Wade de Paska'yı aldıktan sonra şu anda Sangal Esports hiç beklenmeyen bir oyun gerçekleştiriyor. Arka taraftan döndü. Quadrel toplamda dört skorla roundu Sangal Esports'a getirdi. Bu serisi bayağı iyi bir taktik.
Yani çok iyi bir taktik bu arada.
Natotan tek başına kaldı. Natotan bir skor aldı.
Nototan iki.
Natotan iki almayı başardı. Natotan üç çıkardı.
Oo, Nototan.
Yakut iki alsa da Natotan üç alıyor. Bunu yapması baştan gerekiyordu.
Tabii yerden aldı da. Onu.
Önce Shineisen çıktı. Shineisen iki skor.
O iki skor.
on beş canı kaldı ama hiç problem değil. Bir anda dönmeye çalışacak Shineisen.
Ama yirmi beş saniyesi kaldı Shineis'in.
Shineisen oyun yapar mı? Oyunu getirebilir mi?
Oo, Shineise Beku'yu da düşürdü.
Shineisen! Temi ile birebir de kalacak. İnanamıyorum şu anda. İstanbul Espor
Cikset açılıyor artık yani. Hani. <laughs> Siz gelmiyorsunuz, ben geleyim bari diyor. Ve pozisyonda çok önemli Cikset'in. Buradan çok fazla skor çıkartabilir.
çıkartabilir tabii ki de. Devamında Jigset çıktığı gibi bir tane skor aldı.
Ya bakar mısın?
Jigset iki skor çıkardı. Jigset üçüncü getirdi. Jigset dördüncü getirme. otuz sekiz canı var şu anda. Üzerine gelen ikili bombalardan sonra toplamda Jigset dördü, Jigset dördü çıkardı.
Cikset dördü de çıkartır bence.
Forza da beşinci alacak ve F S B Wildcats dört sıfır yapıyor. Keskin nişancıya dönmesinin sebebi de Galatasaray'ı daha yani efektif olarak daha iyi oynaması. Razorkon ve Mexic'le beraber Mexic iki skor birden çıkardı. Şu anda üç skor alan Galatasaray ekibi hızlı oyuna tekrar dönünce A B B tam da sen Temi'yi yakalayacak derken Temi'yi de yakaladı.
Temi'yi de yakalayacak Mexic.
Bukaki. Bukaki'nin peşinde şu anda Mexic. Mexic fıldır fıldır oyuncu arıyor. dört skor aldı.
dört skor. Ya Mexic'ten inanılmaz bir performans.